Laparoskopinin kullanılamadığı alanlar gün geçtikçe azalmaktadır. İlk yıllarda bir gebelik varlığında veya dış gebeliğe bağlı kanama olduğunda, hastada kanser cerrahisi yapılacağında laparoskopi kullanılamaz diye düşünülürken günümüzde bu tanıların hepsinde güvenle laparoskopi yapabilmekteyiz. Laparoskopiyi kullanamadığımız alanlar hastada ciddi bir kalp yetmezliği, solunum yetmezliği, akut bir kalp krizi varsa, hasta şoktaysa ve şiddetli bir periton iltihabı veya karın fıtığı söz konusuysa laparoskopi kesinlikle yapılmamalıdır. Bunların dışında eğer hastamız aşırı şişmansa, kitle aşırı büyükse veya hastamızda daha önceden çok geçirilmiş karın içi cerrahiler varsa, hastamızın daha önceden geçirilmiş bir karın estetiği söz konusuysa, bir kanamaya meyilli hastalığı varsa ve bazı kalp hastalıklarında da laparoskopi yapılmasında riskin artacağı unutulmamalıdır.